Bu ihaneti edenler İsrail terör örgütü devlet olarak kendini tanıttığında ilk defa onun devletliğini kabul eden maalesef Müslüman devlet Türkiye'ydi. Kim vardı başında? Milli şefleri İsmet İnönü vardı. Sen şimdi git ona hesap sor soracaksan. Elinde Yahudi bayrağı salladığı günleri. Biz bir Müslüman olarak bugün İsrail'i bir devlet olarak asla kabul etmiyoruz. Şimdi kalkmış adam diyor ki bizim meselemiz değil diyor. Bak bunu var ya bilerek söylüyor, biliyor musun? O melun içimizdeki kriptolar. Sen onun adının Fatih olduğuna, İbrahim olduğuna, Ümit olduğuna, Nevşin olduğuna, Can olduğuna, hani böyle Türk Müslüman ismi kullandığına aldanma. Aldanma. Efendim konsolos büyükelçisini gönderelim Yahudinin. Ya göndersen ne olur? Gitti işte herif. Kapısına dayandık gitti. Korktu. Bayraktan korktu. Biz bu içimizdeki konsolosları ne yapacağız? Büyükelçileri, Yahudinin büyükelçilerini. Onları ne yapacağız? Onları düşüneceğiz daha. Ya Netanyahu hastaneyi bombaladılar. Netanyahu daha bir şey söylemedi. Çıktı bizim gazeteci kılıklı melunlar. Yok yok bunu İsrail yapmadı, Hamas yaptı dedi. Ulan bir dur. Yahudi bir reddetsin önce İsrail'den. Sana ne oluyor? Ne kadar bir para aldınız ya da tohumunuz ne kadar bunlardan sizin? Ah içimize neler karıştırmışlar bizim. Kudüs'ü bile dava ettirtmemeye çalışıyorlar bize. Ya Peygamberimiz buyurdu ki sen Müslüman mısın? Türksen, Kürtsen, Boşnaksan, Arapsan, Çerkezsen hiç önemli değil. Irkçılık yok bizde. Irkçılık yapan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ve aynı peygamber şunu söylüyor. 3 tane hareminiz var diyor. 3. Bir Mescid-i Haram, 2 Mescid-i Nebevi, 3. Neresi? Sen böyle bir peygamberin ümmetiyim diyeceksin ve Mescid-i Aksa benim derdim değil diyeceksin. Ulan desene ben gavuroğlu gavurum, tohumu bozuk sebatayım, dönme Yahudiyim desene.